Hızlı Çözümler kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere Bosch Set Üstü Ocak kullanıcı yorumundan bahsedeceğim. 5 senelik kullanıcı yorumundan Bosch Set Üstü Ocak iyi mi kötü mü, artıları eksileri neler, onlardan bahsetmeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi kullanmış olduğumuz set üstü ocağımız cam ocak. Camın silmesi kolay oluyor. O yönden avantaj. Şu görmüş olduğunuz gaz açım yerleri gayet şık, temizlemesi kolay oluyor. Elektrikli aynı zamanda. Bastığınız zaman çat çat çalıştırabiliyorsunuz. Sonra şunların hepsi tek tek sökülebiliyor. Gördüğünüz gibi bir tanesi batarsa sadece bu batanı söküp temizleyebiliyorsunuz. Normalde bazılarının dördü birleşik oluyor. Siz alırken ayrı ayrı olursa avantajlı olacaktır. Bilginiz olsun. Sonra şu bizim ikiliydi. Onu da göstereyim. Bunu alırken en avantajlı bu gelmişti. Gördüğünüz gibi dışında bir ateş var. Sonra içinde de, içlerinde de ateşler var. Bu sayede ocağın tamamına ısı gidebiliyor. Şimdi ben hepsini bir yakayım. Görün. Şu bir tanesi bak şöyle yandı. 2. Bunlar da o özellikten de bahsedeceğim. Çocuk oynarsa ya da temizlik yaparken gaz açılmasın diye bir tane özellik var. O yüzden hemen yanmaya basılı tutmanız lazım. Bak şu mesela çak geç yandı, gördünüz mü? Şunda biraz geç yanma sorunu oluştu. 3 ya da 4 sene sonra kullanımdan dolayı. Diğerlerinde sıkıntı yok. Direkt tek seferde yandı. Şimdi onu göstereyim. Şöyle gazı açıyorsunuz ya. Şu an ısındığı için direkt gaz veriyor da bak şu an vermedi. Gördünüz mü? Bak bu vermedi. Vermedi, vermedi. Şimdi normalde temizlik yapıyorsunuz. Eliniz bunlara değdi böyle. Şu an gaz açtınız ama gaz akışı yok. Ancak elinizle basıp ısıtırsanız ondan sonra yanıyor. Şöyle bastırdım. Gördünüz mü? Bu koruması o güzel bir şey. Sonra şu alt taraflarından sızdırma tabi montaj sırasında çok önemli. Bazı yerlerden yapabiliyor. O altında lastiği vardı. Contası diyelim. Onun iyi bir şekilde oturtturulması gerekiyor. Sonra şunlardan bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi bunlar tek tek çıkıyor. Altlarında lastikler var köşelerinde, görüyor musunuz? Şurada mesela var. Ama bunlar zamanla yıpranıyor ve kopuyor. Bunun mesela ikisi kopmuş, ikisi duruyor. Bunlar belki internette satılıyordur. Temin edebilirsiniz.
Sonra şu üst kapaklar çıkıyor. Şimdi sıcak olduğu için biraz kaldırmayacağım. İçini temizleyebiliyorsunuz. Bunlarda zorlandığımız diğer bir özellik içindeki, şöyle şunu kaldırayım bir göstereyim. Şu gözlerin küçük olanlarını temizlemesi zor oluyor. İçine çorba ve benzeri bir şey kaçtığı zaman temizlerken zorlanıyoruz. Genel itibariyle ocak bu şekildeydi. Herhangi bir paslanma falan olmadı. 10 üzerinden 8 verebiliriz. Şunların üzerinde gördüğünüz gibi temiz olmasına rağmen yanlık lekeleri var. Bunlar çıkmıyor. Şu da ekstra üzerinde çıkmıştı. Çaydan koymak için. Biz bunu ilk aldığımızda LPG'liydi. Onları da uçlarındaki kısımları değiştirerek doğalgazı çevirebiliyorsunuz. Şu an biz bunu doğalgazla kullanıyoruz. Herhangi bir sorun yaşamıyoruz. İz kararma yapmıyor. Ama mesela görüyorsunuz çok maksimum seviyede açtığımız zaman şöyle eksilmeler var. Onları şöyle tutarak düzeltebiliyoruz. Yani düzeldi. Üstündekinden kaynaklıymış. Genel itibariyle memnunuz. Siz de alırken bunlara dikkat edin. Ona göre değerlendirebilirsiniz. Sağlıcakla, hoşça kalın.